Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı LGS soru çözümlerimize Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu 13 adet Türkçe soru çözümüyle devam ediyoruz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki fiilimsi içeren cümlelerde aynı çeşit fiilimsi türlerinin takip edilmesiyle hangi cümleye ulaşılır? Yani bütün cümlelerde fiilimsi var ve biz aynı çeşitli olanları takip edeceğiz. Çocuk kitap okumaktan çok keyif alıyordu. Okumak, mağışmak neydi arkadaşlar? İsim fiildi. O zaman isim fiil olanı bulacağız. Bakışına sığındım. Bakış, burada isim fiil var. Bu yoldan gideceğiz. Peki bunu kontrol edelim. Mağazanın vitrininde gördüğü şalı. Dık dik arkadaşlar sıfat fiildir. Dolayısıyla biz artık bu tarafa gitmemize gerek kalmadı. Şu yönde gidiyoruz. Şöyle devam edelim. İkisinden hangisi arkadaşlar? Sana uzattığım zeytin dalını. Dık dik var buradan. Hangi zeytin dalı? Uzattığım, yani sıfat fiil olur. Dolayısıyla bunu da eleriz. Çünkü biz isim fiilleri devam ediyorduk. Şarkı söylemek, mağışmaktan, işte burası isim fiil. Dolayısıyla şu çizgide gittik ve kaç numara? 4 numaraya geldik arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı Denizli. İkinci soruya baktığımızda bir noktalama işareti sorusu var arkadaşlar tablonun içerisinde. Numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi verilen işlevine uygun kullanılmamıştır diyor. Şu özellik dediği bölümde işlevlerini vermiş, yan tarafta da örnek vermiş. Gayet basit bir soruya benziyor. Nokta. Bazı kısaltmaların sonunda kullanılır. Özellikle küçük harfli kısaltmalarda kullanılır. Büyük harfte sadece TC ve Türkçenin T'si var. Bunu unutmayalım. Ek bilgi olarak verelim. Doktor Mehmet diyor arkadaşlar. DR'den sonra nokta koymuş. Doğru. Kısaltmanın sonuna gelmiş. 3 nokta. Bitmemiş cümlelerin sonunda kullanılır. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Yalnız burada dikkat ederseniz yerdedir derken bir çekimli fiil var. Yani yüklem var. Yüklem varsa cümle bitmemiştir diyemeyiz. Sadece devrik cümle, yani bunun sonuna nokta gelir. Dolayısıyla 3 nokta yanlış kullanılmış. İkinci sorumuzun cevabı Bursa. Yine de kontrolümüzü yapalım. Virgül özneyi ayırmak için kadın işi yapan doğru. Noktalı virgül farklı türlerle ayrılmış tür ve takımları göstermek için. Doğuda Batman, Mardin, Diyarbakır, bunlar doğu illeri. Batıda Çanakkale, İzmir, Bursa. Batı ve doğu illerini birbirinden ayırmak için noktalı virgül doğru kullanılmış. Üçüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar bir görsel yorumlama sorusu var. Keşke biraz daha renkli çıktı alabilseydik. Çok daha net çantaları görebilirdik ama bu şekilde de özelliklerinden anlayabiliriz. Hangisi yukarıda açıklaması verilen çanta türlerinden birisi değildir? Şimdi eleme yoluyla bulalım. Hangisi hangisine uygun bir kontrol edelim. Askısız ve kulpsuz küçük bir çanta türü olarak bilinen bu çantaya el çantası denir. Cüzdana benzeyen bir çantadır. Pratik ve cüzdandan biraz büyük olmasından dolayı kolay taşınır. Evet arkadaşlar, cüzdana benzeyen çantamız D seçeneğinde. Askı da yok, kulp da yok. Dolayısıyla bu doğru. Ben de bu arada hep kulp kulp diye şeklinde <laughs> ifade ediyorum. Bazen takılıyorum orada, kulpsuz. Evet, bu şekilde doğru okuyalım. Bizde de bazen böyle hatalar oluyor arkadaşlar. Bileğin kavrayabileceği uzunlukta askısı ya da kayışı olan küçük bir çantadır. Şunun kayışı uzun, bununki kısa, bu da kısa, ikisinden birisi olabilir. Dikdörtgen bir şekle ve Kısa uzunlukta bir askıya sahiptir. Evet, dikdörtgen şekil dediği için arkadaşlar bu da A seçeneğini gösterir. Genellikle omuzda taşınan ve hilal şeklinde olan büyük bir çantadır. Bu hilal şeklinde değil arkadaşlar. Burası hilal şeklinde. Çok yönlü, şöyle de hilal gösterilebilir. Çok yönlü, kullanışlı ve popüler çanta türlerinden biridir. Bunu kızlar daha iyi bilir. Biz o kadar anlamayız. Günlük hayatta birçok alanda rahatlıkla kullanılır. Ama bize tarif ettiğine göre bu çantayı gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar hiç bahsedilmeyen çanta türümüz B seçeneği. 4 numaralı sorumuz bir deyim sorusu. Arkadaşlar hem denemelerde hem de geçmiş sınavlarda mutlaka bir tane deyim sorusu gelecektir. Mümkün olduğu kadar çok soru çözelim ve deyimlerimizin büyük çoğunluğunu ezberleyelim. Şimdi dilimizde dil kelimesiyle kurulmuş birçok deyim vardır. Söylenmesi kolay ama yapılması, ortaya konması ya da kullanılması çok güç, yani çok zor anlamında dile kolay, söylenişi kolay, doğru. Evet, dili varmamak olmaz. Dile kolay yine olur. Dili varmamak olmaz. Direkt ilk boşluktan B ve D seçeneklerini eleyebiliriz. Bir sözü söylemeye gönlü razı olmamak. Yani dili tutulmak. Dili tutulmak bir anda anlık bir durumda olur. Dili varmamak. Evet, bunu söylemeye dilin varmıyor diyoruz değil mi? Gayet güzel. C'ye doğru gitti cevabımız. Herhangi bir sebepten ötürü söz söyleyemez duruma gelmek. İşte bu dili tutulmak. Doğru yapmışız arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği. Sıradaki sorumuz 2019 yılı yaşlı nüfusu ile ilgili bir istatistik sorusu. Arkadaşlar görüntümüz, yani ben okuyabiliyorum ama sizler ekrandan çok net göremiyorsanız videomuzun açıklama bölümünde PDF çıktığımızın linki var. Oradan PDF linki üzerinden renkli görsellerini de takip edebilirsiniz. Şimdi bu verilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. A seçeneğine bakalım. Türkiye'nin yaşlı nüfus oranı dünyadaki yaşlı nüfus ortalamasının üzerindedir. Arkadaşlar Türkiye burada yaşlı nüfus oranı da 9.1. Dünyanın yaşlı nüfus oranı 9.3. Zaten burada da göstermiş 9.3 olduğunu. Dolayısıyla dünya ortalamasının altındayız yaş nüfus oranında. O yüzden cevabımız daha A seçeneğinden ortaya çıkıyor. Ama biz yine de anlamayanlar için devamına bakalım. Dünyadaki yaşlı nüfus sayısı 700 milyondan fazladır. Dünyada 7 milyar 604 milyon insan var ve bunların 703 milyon küsürü yaşlı. Dolayısıyla 700 milyonun üzerinde. Almanya yaşlı nüfus oranı da dünyada 3. sıradaymış. Bakalım. %34, %29, %22 ile kim 3. arkadaşlar? Almanya 3. Grafiğe göre. Türkiye'nin yaşlı nüfus oranı Japonya'nın yaşlı nüfus oranından düşüktür. Bakıyoruz, Türkiye 9.1'di. Japonya ise yukarıda mıdır onu kontrol edelim. Evet. Okuyor mu? Evet, ikinci dünyada, yani %29 virgüllerde. Dolayısıyla Türkiye'den büyüktür. Cevabımız Adana arkadaşlar. Az önceki istatistik sorusu gibi istatistik sorularına devam etmişler. 6. sorumuz da yine aynı şekilde. Arkadaşlar 2019 yılında istihdam edilenlerin istatistiğini vermişler. Nasıl mı? Tarımda %18, sanayide %19, küsuratları da var. İnşaatta %5, hizmet sektöründe de %56,5'luk bir çalışan var. İstihdam edilen, yani orada iş gücünü gerçekleştiren kişiler var. Şimdi bir bakalım hangisine ulaşılamaz diyor. Alt taraftakiyle üst taraftaki birbirinin aynısı. Sadece dairesel grafiğe dönüştürmüşler. Rakamlar da aynı, dikkat ettiyseniz. Tarımda İstihdam edilen kişi sayısı sanayide istihdam edilen kişi sayısından azdır. Bakıyoruz tarıma, 5 milyon 97 bin kişi, sanayide ise 5 milyon 561 bin kişi. Yani çok az kişi de olsa, binlerde de olsa rakam sonuçta azdır. Doğru. Hizmet sektöründe istihdam edilen kişi sayısı diğer sektörlerin toplam kişi sayısından fazladır. Arkadaşlar hizmet sektörü %56,5'luk istihdam sağladığına göre zaten diğerlerine %43,5 gibi bir şey kalıyor. Yani 15 milyon da sayısal da ifade edilmiş. Doğru. Hepsinden fazla. İstihdam edilen kişi sayısının en az olduğu sektör inşaat sektörüdür. Evet, %5'lik bir kısmı kaplıyor. 1 milyon küsür. Bu da doğru. Sanayi sektörü gün geçtikçe büyümektedir. Bu tablo dikkat ettiyseniz sadece 2019 yılını gösteriyor. 2020, 2020 yani ilerisi gibi herhangi bir gelişim gösterdiğine dair ibaremiz yok. Dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı Denizli. 7. sorumuz bir sözel mantık sorusu arkadaşlar. Şimdi şu boşlukta biz tablomuzu çizelim. Burada bu konuyu anlattığım sözel mantık sorularının püf noktalarını gösterdiğim harika bir videom var. Kartları ekliyorum arkadaşlar. Orada mutlaka takip etmenizi isterim. Şimdi değişkenlere bir bakalım. Ali, Burak, Cemal, Davut, Erkan, Fatma, Gökhan ve Hatice adlı öğrenciler kantin sırasında beklemektedir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tam 8 kişi. Bunu tabloya yapmam mümkün değil. Az olanın tablosunu çizeceğim. Peki nasıl? Bunlar bir kuyruktalar. Demek ki zaten her halükarda 8 kişilik bir kuyruk çizmemiz lazım. Bunu yatay olarak çizelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kişi. Numaralarını da yazıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hocam ne yapıyorsun demeyin. Kantin burada. Biz de kantine göre sırayı diziyoruz. Şimdi bilgileri yerleştirelim. Ali kuyruğun en başındaymış. O zaman Ali 1 numarada. Erkan ve Davut arasında 3 öğrenci vardır. Ama bu ortalarda herhangi bir yerde olabilir. O yüzden kesin bir bilgi değil. Sadece kesin olanları yazalım. Erkan kuyruğun sonunda bulunmaktadır. İşte bu çok önemli. Erkan'ı götürüyorum. 8 numaraya yazıyorum. Şimdi Davut'un yeri belli oldu mu arkadaşlar? Aralarında 3 öğrenci var. 1, 2, 3 öğrenci. O zaman Davut'un yeri de belli oldu. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Gayet sade gidiyoruz. Peki son öncül bize soruyu çözdürür demiştik. Cemal Burak'ın hemen arkasında, Hatice'nin hemen önündedir. Dolayısıyla Cemal, Burak ve Hatice tam 3 sıra kaplıyor. Tek 3 sıralık boşluk nerede kaldı? 5, 6, 7'de kaldı. Ne olur? Cemal Burak'ın hemen arkasındaymış. Hatice'nin de hemen önündeymiş. Hatice'yi buraya yazarsam Cemal burada olur. Burak da burada olur. Şimdi doğru oldu mu arkadaşlar? Cemal Burak'ın hemen arkasında, Hatice'nin de önünde. Tablomuz bitti. Evet, dikkat ederseniz Fatma ve Gökhan'ın yerini yani 2 ve 3 numarayı herhangi bir şekilde tespit edemedik. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. 7. sorumuzun cevabı B.
8. soruya geldiğimizde arkadaşlar yine istatistik bilgileri yorumlayacağız. Bu tarz sorular dikkat ederseniz mantığını kavrayınca çok kolay oluyor. Bu verilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. 2020 Şubat ayında trafiğe kaydı yapılan araç sayısı 2020 Şubat, 2020 Ocak ayında trafiğe kaydı yapılan araç sayısından fazladır. Evet, bakalım bilgilere. Bir önceki aya göre 2020'nin kendi içinde kıyaslamış. Geçen yılın aynı ayına göre işte burası arkadaşlar kıyas. Ama aynı ayına göre diyor. Yani bu Şubat ayının ise 2020'nin 2019'un Şubat'ına göre artmıştır. Fakat bize ne diyordu? 2020 Şubat ayında trafiğe kaydı yapılan araç sayısı 2020 Ocak ayında trafiğe kaydı yapılanlardan. Burada Ocak ve Şubat'ın ayrı ayrı istatistiği verilmemiş. Hatta pardon şöyle düzeltelim şu bilgi. Biz az önce buraya dikkat etmiştik. Orası değil burası. Bir önceki aya göre %43,8 azalmış diyor. Burada fazladır demişti. O yüzden cevabımız Adana. Şuna göre bulduk arkadaşlar. Burayı da gösterelim. Peki kontrol edelim. 2020 Şubat ayında trafiğe kaydı yapılan araç sayısı. 2020 Şubat ayında trafiğe kaydı yapılan araç sayısı şu 98.054. 2019 Şubat ayında trafiğe kaydı yapılan araç sayısından çoktur. Bakın 2 yıl aynı aylar bir önceki yıla göre, geçen yılın aynı ayına göre. İşte şimdi bu tabloyu bulduk. B seçeneğinde bulduk. %56,2 artmış. Zaten çoktur diyor. Dolayısıyla doğru. Geçen yılın aynı ayına göre artmış. 2020 Ocak-Şubat döneminde trafiğe kaydı yapılan araçlarda en çok tercih edilen renk beyazdır. 2020 Ocak-Şubat döneminde bu araçlarda en çok renk beyazmış %53 oranında. Bu da doğru. 2020 Ocak-Şubat aylarında en az kullanılan yakıt tipi LPG'dir. %8'miş arkadaşlar. Bu da doğru. 8. sorumuzun cevabı A. Sırada bir noktalama işareti sorusu var. Yine virgülle alakalı. Dikkat ederseniz virgüllü çok sordular arkadaşlar bu çalışma soruları içerisinde. Ya da ben çok dikkat ettim virgüle. Yine bakalım nasıl bir soru gelmiş. Aşağıdaki işlevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır? Burada işlevler, yukarıda örnekler var. Tabii ki eşleştireceğiz. Bakıyoruz. Tırnak içinde olmayan alıntı cümleler. Şıklardan mı gidelim, üstten mi? Bence üstten gidelim, daha kolay buluruz. Vicdan yaratılış sebebimizdir dedi ve gitti. Başkasının cümlesi yani alıntı cümle. Direkt bunu A seçeneğiyle eşleştirebiliriz. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren. Hani yukarıdan gidecektik. Ya dalıyorum işte, bazen şıklardan gidiyorum, bazen yukarıdan. Birazcık anlayışla karşılarsınız inşallah çocuklar. Elbette bunu ben de isterim. Elbette diyor. Red, kabul, onay. İyi ki bunları da sırayla vermişler. B'yi de eledik. Şuradan bakıyorum. İstanbul'daki amcama küçüklüğümün Don Quixote'una uğradım bu yaz. Evet, ara söz ek bilgi vermiş. Ya virgül içerisine alınır ya da iki kısa çizgi arasına alınır. Ara söz var mı arkadaşlar? Sıralı cümleleri eş görev sözcük yok. Bunu bulamadık. Peki hamdım piştim, hamdım yandım piştim. Bu ne olabilir?
Bir cümledir hamdım, ben hamdım, ben yandım, ben piştim. Cümleleri ayırmış. Eş görevli sözcük derseniz yanılırsınız. Kip ve kişi eki var. Bunlar eş görevli sözcük değil. Bunlar bir cümledir. O yüzden sıralı cümleleri gösterir. Şöyle eş görevli sözcükleri gösteren bir kuralımız yoktur. 9. sorumuzun cevabı C seçeneği. 10. sorumuza geldiğimizde arkadaşlar soruya şöyle bir baktığımızda biz KPSS'ye hazırlanırken eğitim bilimleri dersinde görmüş olduğumuz kavramlar vardı. Bastırma, yadsıma, bedenselleştirme, polyanacılık. Tabi aradan yıllar geçti ama bunların çoğunu unutmadık. Bunlar savunma mekanizmaları. Kişiler zor duruma düştüğünde bunları kullanırlar. Hangisi eşleştirilemez diyor. Şu bilgilerden okuyun. Bastırma unutma demek, yadsıma inkar etmek, bedenselleştirme bir problem durumunda kişi hasta olmadığı halde bedeninde bir hastalık olduğunu düşünmekmiş. Polyanacılıkta her kötü durumdan iyi bir şey göstermek. Yani iyi ki böyle bir şey oldu. Sonucunun güzel olduğunu düşünmek. Zaten gülen yüz koymuşlar. Hangisi ilişkilendirilemez? Ali'nin niçin spor yapmadığını soranlara hiç kimse yapmıyor demesi. Bu başkalarını örnek gösteriyor ama kendisiyle ilgili bahane bulması gerekiyor yukarıdakilere bakıldığında. A'yı şu anda herhangi biriyle eşleştiremedik. Zeynep'in ayakkabısının yırtıldığını görünce zaten yenisini almayı düşünüyordum demesi. Evet, kötü bir durumdan iyi bir sonuç çıkarmış polyanacılık. B gitti. Ok işaretiyle gösterelim mi? Şöyle ifade edelim. Ayşe'nin kendisine çok zor geldiği için kıyafetlerini dolabına asmayı sürekli unutması. Zor geldiği için, çok zor geldiği için. Dolayısıyla ne yapıyor? Bastırıyor, unutuyor sürekli. Bunu da bastırmayla eşleştirdik. İşe her gün geç kalan Sami Bey'in geç kaldığını kabul etmemesi. İnkar ediyor ben geç kalmıyorum diye. Onu da yadsımayla eşleştirelim. Dolayısıyla 10. sorumuzun cevabı A seçeneği. 11. soruya geldiğimizde arkadaşlar hikayenin çeşitleriyle alakalı bir soru göze çarpıyor. Olay ve durum hikayesi. Şimdi olay hikayesi bir olayın merkezinde gelişir ve sonuçlanan hikayelerdir. Bu tür hikayelerde merak unsuru ön plandadır. Durum hikayelerinde ise olay anlatımına dayanmayan, yani bir gelişme yok, bir olaylar yaşanmıyor. Günlük yaşamın bir kesitinin ele alındığı hikayelerdir. Merak ve heyecandan çok duygu ve hayallere yer verilir durum hikayelerinde. Duygular ön plandadır diyor. Şimdi büyük geniş bir yoldan geçiyorduk. Evet, bir olay anlatmaya başladı. Kenarda yıkılmış bir duvarın temelleri vardı. Birdenbire karşıdan iri kara bir köpek çıktı. Koşarak geliyordu. Evet arkadaşlar, tamamen bir olay anlatıyor. A'yı eleyelim. Soldaki beyaz köşkün çatısı üstünde menekşe rengine çalan derin bir fecir açılıyordu. Peki kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. İşte merak ve heyecan ön planda. Durum hikayesinde olmazdı. Olay hikayesinde olurdu. Merak ve heyecan ön planda olduğu için, olay da olduğu için B'yi de eliyorum. Ertesi yıl annem yine İstanbul'a gitti. Biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri bana atların ne yaptıklarını, tayların büyüyüp büyümediğini sorardı. Bir gün birdenbire hastalandı. Kasabaya at gönderildi. Doktor geldi. Kuş palazı dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar eve üşüştüler. Burada Hasan'ın başından geçen bir olay anlatılmış. Merak var, heyecan var, olay anlatıyor. O yüzden C'yi de eliyorum.
Tik tak tik tak tik tak. Benim disiplinli kol saatim. Saniyenin dakikaları ileri sürdüğü, dakikaların saatleri ittiği, ne günler geçirmiş kol saatim. Kadranında beyaz, süt beyazı bir renk, ceylan derisi, koyu mu koyu kayışın kim bilir kimlerin elinden geçti. Kol saatiyle olan bağından bahsediyor. Duygu ve hayaller ön planında. Bir de arkadaşlar daha net olarak fark edebilirsiniz. Başından geçen bir olayı anlatmıyor. Saati hakkında görüşlerini bildiriyor. O yüzden bu bir durum hikayesidir. Ayırmak aslında çok basittir. Olayların anlatıldığı metinler biz olay hikayesi dedik. Bir durumdan bahsediyorsa, duygu ve hayallerinden bahsediyorsa durum hikayesidir. 11. sorumuzun cevabı Denizli. Batman Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı Türkçe sorularının sonuna doğru geldiğimizde çok güzel bir soruyla karşılaşıyoruz. Bu tarz sorular mutlaka sınavınızda gelecektir arkadaşlar. Çok dikkat etmeniz lazım. Her kelimeye, cümlenin her kelimesine dikkat etmeniz lazım. Şimdi yukarıda bilgi verecek ve Burcu Hanım'ın istediği evi bulacağız. Nasıl yapacağız? Tek tek gidelim. En az 3 odasının olmasını istediğim. En az 3 oda. 1, 2, 3. 1, 2 oda. Gitti B seçeneği. 1, 2 oda. Salonu da odadan sayar mıyız? Saymayız. Salon ayrı, oda ayrı. Yani o yüzden biz ne yapalım? Şu da kalır, bu da kalır 3 odalı. D'yi de eleriz. Peki devam edelim. Girişin hemen sağında mutfak mutlaka olmasını istiyorum. Girişin sağında mutfak. Girişin sağında salon var. Bu da gitti. Bir defa cevabımız ortaya çıktı. Ama kontrollerimizi yapalım. Misafirlerimi rahatlıkla ağırlayabilmem için mutlaka mutfakta salon yan yana olmalı. Mutfakta salon yan yana mı? Doğru. Evet, C seçeneği halen doğru. Banyoda herhangi iki odanın arasında olsun. Banyoda herhangi iki odanın arasında mı? Çok güzel. Bu da doğru. Ayrıca odalardan biri daha büyük olsun. Odalardan birisi daha mı büyük? Evet. Tüm kriterlere uyduğu için 12. sorumuzun cevabı C. Son soruya geldiğimizde arkadaşlar bir fiilimsi sorusu göze çarpıyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde 3 fiilimsi türü bulunmaktadır diyor. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiilin bir arada olduğu cümle. Onda bu hal çok belirginken bir daha üstüne varmam. Mağışmak isim fiil olmazsa kip eki var, olmaz. Sadece bir tane var. Anlamanın bir sanat olduğunu, anlama isim fiil, sanat olduğunu dıktik arkadaşlar sıfat fiil bildiğimizde, burası çok önemli arkadaşlar. Dığında, diğinde şeklinde, dığımızda, diğimizde şeklinde kullanıldığında zarf fiil olur. Zaten cümlede zarf fiil, zarf tümleci olarak kullanılır. Ne zaman başlayabileceğiz? Sanat olduğunu bildiğimizde zarf tümleci olarak kullanılmış. Anlaşma isim fiil, 3 fiilimsi türü de var. O yüzden cevabımız Bursa olur. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere destek olmak için orta bölümdeki resmimize tıklayarak kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımızdan da diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.